Akbank yetkilileri ise söz konusu uygulamanın sadece emekliler için değil diğer müşteriler için de geçerli olduğunu söylüyorlar. Ancak bankanın bu uygulaması en çok emeklileri mağdur ediyor. ATM'den para çekemeyen emekliler ile banka görevlileri arasında zaman zaman tartışma çıktığı belirtiliyor. Maaşını Akbank'a taşıyan emekliler bankanın bu uygulamasının kendilerini mağdur ettiğini belirterek son vermesini istiyor. Emeklileri üzecek promosyon kararı. 20.000 TL konuşulurken, kamu bankaları çekildi. Son dakika haberi, bankaların verdiği emekli promosyonlarıyla ilgili sürpriz sayılabilecek bir gelişme yaşandı. Yeni yılda emekli zam oranlarının belli olmasıyla bankaların promosyonları 20.000 TL'ye kadar yükseltmesi beklenirken, kamu bankalarının aldığı karar dikkat çekti. Özellikle mahallesinde ve ilçesinde özel banka olmayan emeklileri üzecek olan karar gündem yarattı. Yaşanan gelişmeyi duyan emekliler sitem ederken, çok üzgün olduklarını belirtiyor. Son dakika, emekli promosyonları için alınan yeni karar emekliyi üzecek. Yeni yılda emekli zam oranının belli olmasıyla özel bankaların promosyon miktarını 15.000 TL'ye kadar yükseltmesi bekleniyordu. Hatta öyle ki bu rakamın 20.000 TL'ye çıkacağını söyleyen de var, emekliler ise yüksek promosyon veren bankayı ararken, gözler kamu bankalarına çevrilmişti.